Azerbaycan basını Kazakistan'ın Aktau kenti yakınlarına düşen Azerbaycan Hava Yolları'na ait yolcu uçağının Rus Pantsir S hava savunma sistemi saldırısına maruz kaldığı tespitinde bulunulduğunu bildirdi. Azerbaycan hükümetine yakın medya kaynaklarında düşen yolcu uçağının Rus savunma sistemleri tarafından vurulduğuna ilişkin haberler yayınlandı. Anevs TV sitesinde ismi belirtilmeyen Azerbaycan hükümet kaynaklarına dayandırılan haberde, Aktau'da düşen uçağın Grozny kentine yaklaşırken Rus Pantsir S hava savunma sistemi tarafından vurulduğu bildirildi. Haberde söz konusu uçağın iletişim sisteminin Rus tarafının elektronik harp sistemlerini kullanması nedeniyle tamamen felç olduğu ve bir süre Rus hava sahasındaki radarlardan kaybolduğu belirtildi. Uçağın Grozny, Mahaçkale ve Mineralniye Vodi havaalanlarına inişine izin verilmeyerek Aktau'ya yönlendirildiği belirtilen haberde bunun uçağın Hazar Denizi'ne düşmesi ve tanıkların kaybolması amacıyla yapılmış olabileceği öne sürüldü. Rus medyasında dolaşan alternatif versiyonların kamuoyunu yanıltmak için yapıldığı savunulan haberde uçak daha düşmeden kabinde alınan videoların ve tanıkların patlama sesi duymalarına ilişkin ifadelerinin uçağın hava savunma sistemlerinin saldırısına maruz kaldığını işaret ettiği kaydedildi.
Bu yani yeri değməklə bu qədər.
Haberde Azerbaycanlı yetkilinin Azerbaycan için durum kesinlikle açıktır. Kimse bunun kasıtlı olarak yapıldığını iddia etmiyor. Ancak gerçekleri göz önünde bulundurarak Bakü Rus tarafının Azerbaycan uçağının düşürülmesini itiraf etmesini ve sorumluların tümünün adalete teslim edilmesiyle sonuçlanacak tam bir soruşturma yürütmesini bekliyor ifadelerine yer verildi.